He is going to take an eight shot clock violation as an homage. Toby Bryant and the fans here. appreciate <laughs> it. Round him if that was the player's review. Violation. Ben New Orleans the microphone is yours Her nefesimde yaşamak basit Zor olan yaşamın kendisinde Bazen derim dünyanın garezine İçerde ne oluyor bilmem Gölge gördük perdesinde Kazan kaynar payımız nerede bize Takılır sortif falan bize Kafe şanzelize Katılmam lazım artık o zengin mahallenize Bırak söndür Sokarım mazinize güçsaydın saydım Aram yok bu geçmişi silemedim hiç O saydı sarsaydım Çekip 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 derinlere dalsaydım Eskimi senelere yan derinlere dal Kimine paket hayat kimine bir dal Evinden ırak derinlere dal Son sigaranı eskimi senelere yak paket Hayat kimine bir dal Evinden ırak Derinlere dal Son sigaranı eskimi senelere yak. Arkada bıraktık Kayıtlarım arkamda kaldı artık Omuzlarım çöktü bu yükü tartamaz tartı Eski sokaklar eski binalar eski kadın Umrumda değil dudaklarımda viski tadı Ey uçurumun kenarında aklım yarım Şeytan sanki kanka o ne söylerse uyarım Bu derinlikte iyiyim bozmayın ayarı And uh, what can I say? Mamba out.